Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu müziği bir kısalım. Sizlerle birlikte ee, ya ben geri geldim. İşler vardı, okul vardı, ne bileyim. Okul yüzünden çok fazla video atamadım. Aslında okul demeyelim, lise diyelim. Ben lise lisedeyim çünkü. Neyse onu bunu boş verin. Okul yani liseden dolayı şey oldum ben. Birazcık zamanım yoktu. O yüzden video çok atamadım. Neyse. Konuşacak bir şey bulamıyorum amına koyayım. <laughs> Bugün şey oynayacağız. Gene Granny Türk modu bilirsiniz. Ben kanala ilk baktığımda yüz on altı aboneydim. Şimdi yüz kırk altı abone olmuşum kardeşim, lan ne oluyor? Dedim lan oğlum bu Granny Türk modu çok iyi. Çekmeye devam edeyim. Belki böyle devam ederiz. Ama hep de Granny Türk modu da oynayamam arkadaşlar. Çünkü oyunu hep oynaya oynaya artık bir insan sıkılıyor. Çünkü her şeyini yapıyorsun. Ben ne yapayım şimdi, ekstrem modda Nightmare mi oynayayım? Diyeceğim de yok, bir anlamı olmuyor ya. Nightmare modu açınca bir anlamı olmuyor. Yani ne yapayım şimdi ben? Ekstra kilitleri açıp kapıdan mı kaçayım? Belki öyle bir şey yapılabilir yani. Peki öyle yapalım. Hadi kapıdan kaçalım. Ekstra kilitler de olsun. Sadece iş, zorluk çıkarıyoruz başımıza. Başlayalım ve oynayalım. Bu arada Kütahya'da deprem olmuş. Umarım kimse ölmemiştir. beş virgül dört galiba. Evet, beş virgül dört haberlerde gördüm. Eğer ölen, yani zarar gören varsa Allah şifa versin ya da Allah rahmet eylesin diliyorum ben. Diyeceğim de beş virgül dört de çok da yüksek değil ya. Yani yüksek dedim, güçlü değil bence. Vallahi yedi olmasın kardeşim. altıyı geçmesin. altıyı geçerse çok kötü.
Anan
Neyse şu kulaklığı bir ayarlayalım. Tamam, ayarladım ben. Vay be Granny, özlemişiz lan seni. Special K çıktı. Granny aa orada geldi. Dıt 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 dıt. Korkma sönmez bu şafak. Lan çekil. Ulan ya ben eski şeyimi kayıp, kayıp mı ettim? Ne yaptım ya? Bu ses çok mu fazla? Bu ses çok fazla mı? Şu sensitivity de bok gibi ya. Vallahi kayıp kayıp gidiyorum. İki haftadır Granny oynamaya oynamaya Granny'yi unuttuk anasını satayım. Niye gelmiyor ya? Arkadaşlar yani ben videoyu kesebilirim.
Yok.
Ha, şimdi geldi amına koyayım.
Notuğumuz var burada. Notuğumuzu elimize aldık. Koş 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 koş. Örümcek anahtarı burada. Birazdan Recep abi göreceğiz. Recep abi. Şuradaki resimlere iyice bakayım. Reis şüphelendi, reis anladı.
Merhabalar.
Tamam, buna bakmıştım ben. Anladım.
Merhabalar.
Burada ülke topları var. Recep'in sarı saçlı olduğu haller. Oyunun yapımcısı belki bir ülke topudur. Yani hayır, o kötü anlamda söylemiyorum. Kontörü balsı var ya, aynı onun gibi. Aç lan şunu. Uf, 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 uf.
Ebenin amı.
Bak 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 bak. Fiziğe bak amına koyayım. Ee, ben bayağı paslanmışım galiba ya. Evet, bir gün doğar. Her şeyin bir sonu vardır. Konuşamadım amcık. Her şeyin bir sonu vardır kardeş. Ne yapayım şimdi ben amına koyayım. Neyse, orada batarya falan filan alayım. Batarya falan vardı. Bir de bunu üst kata falan çekeceğim de edeceğim de. Ö, ö, siz çok da şey yapmanıza gerek yok. Ben keseyim bu videoyu. Aha, Recep abi anahtarı bıraktı. Evet arkadaşlar, geldik. Ee, şuradan tahtamızı alalım. Granny aşağı gidecek. Çünkü şu parçacıklar aşağı düşüyor ya. Tamam, şimdi bura geldi, tamam. Gelsin bakayım bu, bu enayi bura. Acaba başka neler var ya, çok merak ettim ha. Sıç kanka sıç. Ulan ben onu niye attım ya? Keşke gidip şey açsaydım. Neyse biraz şuraya bakak ya. Belki burada da bir şeyler vardır. Ulan ya, toptan kaçmıştım. O aklıma geldi biliyor musun? Neyse şu Granny'i bir boğalım da. Başka ne yapıyorsak yapalım. Kaç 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 kaç. Anamızı belleyecek, kaç. Üvey annemizi belirleyecek. <laughs> Daha şu örümcek var ya. Diyeceğim de örümcek sıkıntı değil. Et yok yani, bug yapıyoruz. <clears throat> Ne uğraşacağız ya eti bulmakla kardeşim değil. Ben ne yapıyorum amına koyayım? <laughs> Elimde special key yok. Safe key var. Bunlar ne çıkar acaba? Lan bunu ben havada nasıl tuttum lan?
Çabuk aç kardeşim. Aç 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 aç. Ya şu mavi vazo ne işe yarıyor ya? Ya adı falan da yok ha, baksana. Dur bir. Bunun adı falan da yok. Bildiğin yani vazo ama bunun adı yok. Yoksa yazardı oğlum. Eşyaların adı yazıyor ama bunun adı yok. Ne bu? Öylesine bir süs mü bu? Yani yoksa ses çıkarabilecek bir eşya mı? Granny niye oradan bakıyordu lan bana? Niye gelmedi ya? Bu arada size bir taktik göstereyim ama ben bunu buraya böyle yaklaştırabilirsem de.
Adam öldü amına koyayım.
Yani bir ölelim dedik, ne olmuş kardeşim benim. Lan gün üç mü? Ne oluyor amına koyayım, bir gün daha mı öldüm ben? Aa, ben bir gün daha mı öldüm? Arkadaşlar oyun sattı, oyun sattı, oyun sattı, oyun sattı. Ya siktir git amına koyayım, ben şaka yapıyorum. Tabii ki de öldüm de. Size söylemedim ya, vallahi utandım abi. Utandım abi, vallahi utandım. Ya ne geri zekalıca öldük ya vallahi amına koyayım, ne yaptım? Burada İstanbul sınırı mı çektik, ne yaptık amına koyayım?
Neredesin?
Ben yokum kanka. Sakın üst kata da gelme. Umarım üst kata gelmez. Vas sıçarız yoksa. Bakalım. Birileri var mı yok mu? Bura gelmiyor genelde Granny de. Başka yerde. Bu oyunun fiziği çok iyi ya. Yemin ediyorum G T A altı çıksa var ya, of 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 of. G T A altıdan daha iyi fiziği var bunun. Granny'nin fiziği mükemmel. Vallahi bak. Ayağımla tekmeliyorum, süzülüyor gidiyor amına koyayım yere düşmektense. İşte öyle bir fiziği var. Bu Granny işte böyle. Hayır. Ben Granny Türk modunu değil. Granny Türk modunu eleştirmiyorum. Developer'ı eleştiriyorum. Bunlar sadece mod yapımcısı. Portakal oyunda sadece mod yapıyor.
Patlıcan yaptım, yiyecek mi?
Yok, yemiyorum. Sonra arabaya bin abicim. Yok, risk almayak hemen. Dördüncü güne de girmeyelim.
Master Key'i de ver bakayım. dokuz dakika mahvoldu amına koyayım. dokuz dakika ya gider ben neler yapardım neler. Bu arada bir arkadaşımız demiş ki abi örümceğe öl. Yani öyle demişti galiba. Neyse ben koyarım galiba üste. Siz de görürsünüz. Şu bataryayı alacaktım ben. Abo hemen bataryayı alayım. Sonra gideyim silahı tamamlayayım. Silahı evet silahı. Silay. Yok. Sly Girls. Ya ne diyorum ama. Lan batarya nerede? Amma. Aa, aa. Batarya. Ulan var ya bunu bile Türkçe yapmışlar. Helal olsun ya. Silah tamamlayayım kardeşim. Niye etraf eşek gibi sessiz? Ya eşek gibi sessiz dediğim de yani ee, pardon eşek değil yani. Boş ver ya. İşsizim abi. He iki numaraymış bak. Bak işsizim dedim hemen iki numarayı gördüm mü değiştim. Çünkü artık bir işim var. Anladın mı? Evet anladın. Abi yok spark plug almıyorum. Oğlum arabanın tüm parçalarını buldum lan. Tek padlock key yok ha. Vallahi. Böyle bir şey, şeylik olur mu ya? Ben silah yapacağım. Silah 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 hemen. Hemen silah yapalım geliyorum. Arkadaşlar Granny'yi farklı bir stilde öldürelim mi? Yani dediğim şey bak şurada benzin var. Şuradaki benzini ateş etsek. Şey olur mu yani? Granny'yi benzinle öldürelim. Nasıl fikir? Patlatalım benzini. O da ölsün. Hadi bakayım. Gelsin bakayım Granny. Yani Granny'yi direkt silahla vurmayan benzinle öldürelim. Bakalım ne olacak? Şöyle bir geri çekilelim. Merdivenden tam aşağı indiğinde vuracağım. Heh, işte böyle oldu. Ama bir dakika verdi ya. Vallahi. Gideyim mermi alayım şuradan. Şurada mermi vardı. Şimdi ben şu tornavidaya vuracağım. Bekle tornavida, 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 tornavida. Tornavida kalabilir, bekleyebilir kardeşim. Ben şuraya gideceğim. Şu aşağıda ne vardı ya? Şurada. Şu kırmızı ateş ettiğimiz yer var ya işte orası. Çekiç mi? Et mi var lan yoksa? Şu an sallıyorum ama. Aa, sopa var ya. Yok sopa istemiyorum. Sopa istemiyoruz kardeş. Burada Atatürk var. Lan zaten evi tamamen keşfetme, keşfetmedik mi?
Amına koyayım, o kadar liseye başlamışız daha okumaya bilmiyoruz. Kendime diyorum. Ama bence bir insanın kendisini bilmek iyi bir... <laughs> Aga ben ne yapacağım ya vallahi. Lisede beni dövdüler mi? Ne oldu? Gay mı oldum? Ne oldu bana amına? Şu Granny'yi vuralım bir Granny'yi vuralım. Beynimiz var Allah'a şükür. O neydi lan? He, örümceğin sesi. Çatır çatır dolaşıyor amına koyayım. Baksana şurada. Bak geri geldi bak. Fobiniz var mı fobiniz? Fobiniz var mı? Granny geldi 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 geldi. Tam İstiklal Marşı çalmadan önce vurmam. Sigma. Ne Sigması yarrağım amına koyayım. Şu tornavidayı ver abi. Tornavidayı ver, tornavidayı ver. Ulan var ya video atmaya atmaya. Daha kötü olmuşum ben. Eskiden en azından bir işim vardı. Video atıyordum yani. Evet, evet. Ya Rusty Padlock Key'ine sokayım. Oyunun bitmesine az kaldı. Evet, tek padlock key kaldı. Bir de şuradaki şeyi açacağız. Olacak bitecek. Şurayı açalım. Hızlı açalım. Granny gelmesin. Granny gelirse sıçtık. Şimdi ben örümcek anahtarını alayım. Oraya açayım. Tornavidayla içeri gireyim. Bence. Evet hanımlar beyler. Girdik içeri. Ve bu arada ben Recep abi öleceğim. Recep abi bir kere öleceğim. Ama dur ilk bir şurayı açalım. Ondan sonra. Şuradan bir padlock key'imizi bir alalım. Recep abi karşıma çıkma. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Birazcık kulaklarımız açılsın dayı. Allah geliyor. Gel gel, buradan gitmeyeceğim ben. Siktir et. Şimdi Granny vardır orada. Hadi eyvallah. Aha. Granny oraya gidecek. Mal. Mal. Amına koyayım mal.
Ama dur, benim aklımda daha iyi bir fikir var. Başka ne kaldı ya? Çekiç kaldı oğlum. Çekiç nerede be? Amına kodum, nereden gördün beni? Yuh. O gözünü sikeyim. Neyse, bekleyeceğiz artık. Evet arkadaşlar, geldik. Ulan acaba e, hep oradan çıkıyordum ya ben. Acaba hep buradan mı çıksak? Çünkü burası daha güvenli. Hem Granny'yi bu bahçeye de çekebiliyoruz. Yani ha bakın böyle yaparak. Kulağınız birazcık sikildi ama yapacak bir şey yok. Granny'yi oraya çağırmam lazım. Yani hep buradan gelmek daha mantıklı gibi ya, değil mi? Evet öyle. Bahçeye gideceğim. Bahçeye bahçeye. Dur dur. Bahçeye şuradan gidelim. Ne uğraşıyoruz amına koyayım? Direkt şuradan git. Ama dur, Granny şu an bahçede.
Neredesin?
Bodrum katındayım. Gel Bodrum'a. Ulan inşallah bundan çekiç çıkar da kurtuluruz ya. Tornavida ne ara buraya geldi lan? Tornavida yediler mi? Aha, oyun bitti. Vallahi oyun, oyun bitti ama ben Recep abiye öleceğim. Evet, Recep abiye öleceğim çünkü Recep abi bize şey yapıyor. Atarlanıyor böyle. Onu bir dinlemek istiyorum. Onu dinledikten sonra kaçabiliriz, evet. Hadi bakalım, şimdi ölmeye başlıyoruz kardeşim. Galiba her şey bitti lan. Evet, her şey bitti. Master Key de var. Yok, ben Recep abi öleceğim. Granny beni buradan görür mü? Görmedi gerizekalı. Recep abi bulalım şimdi.
Seni göremiyorum.
Recep abi neredesin? Gel beni ye. Gel gel. Gerçek ikram geldi, gel. İkram geldi. Yanında sulu sulu insan eti gel. Sulu sulu. Aha buradayım ben.
Selebi, bana bir yol bakayım. Seni hiç gözüm tutmadı. Sende sinsilik var. Sende sinsilik var.
Abi çok iyi yapmışlar lan. Sende sinsilik var. Sen piç, sen orospu diyor bize. Lan öyle demiyor amına koyayım, ben uyduruyorum. Neyse abi kaçak gidek ya, götümüzü ısırdı Recep abi yani. Niye kaçmayalım ki? Gün olmuş dört. Ekran kanlı kanlı. Yastık da kanlı bu arada. Evet. Size bir bilgi vereyim. Dördüncü günden sonra ekran kanlı oluyor ya. Yastık da kanlı oluyor. Ama gözükmüyor amına koyayım şu an. Çünkü yatak da kırmızı. <laughs>
Ne kadar komik.
Ben kaçıyorum aga. Hadi Allah'a emanet, göte mukayyet.
Kapısız köyden bir geldiğimde kapıyı da söküp götürmüşsün.
He, kapıyı da söküktüm. Ya söktüm ben vallahi. Satacağım onu ben. Hiç korkunç değil kardeşim. Hala korkmuyorum. <laughs> Sanki korkacakmışım da. Evet arkadaşlar, oyun bitti. Ee, bilmem bir daha Granny Türk modu oynar mıyım? Çünkü bayağı her şeyi yaptım ben bu Granny Türk modunda. Aynı normal Granny ile aynı kardeşim. Tek farkı desenler farklı, sesler farklı. Bu kadar. Evet öyle, evet evet. Öyle. Yani çok da bir değişiklik yok. Yoksa aynı Granny, aynı şey. Sadece desenler ve sesler farklı. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.